Standard Poor's ve Moody's indirdi Türkiye'nin notunu. Türkiye'nin notunu hala muhafaza eden Fitch var. Şimdi Fitch'in bu notu indirmemesi için neler yapılmalı? Bir de öyle oradan baksak. Şimdi bu bahsettiğim bu işte reformları devam etmeli. Ya da mümkün mü Fitch'i orada tutmak yoksa o da eninde sonunda diğerlerine katılacak mıdır? Şimdi yani ne yapılmalı yani? Keşke o hal uzatılmasa. Hı hı. Keşke. Eee Keşke bu reformlara hemen başlamalı, İşte bahsettim biraz önce. Bunlar ee, yapısal reformlar değil mi? Yapısal reformlar. Ya yani, o Suriyedeki karışıklık keşke daha iyiye gitse. Yani evet. hani iç ve dış siyasi risk keşke azalsa. Şimdi bunlar üstüne koyduğun zaman evet, o zaman hiç belki de e, bir şey yapmayabilir ama hani benim gördüğüm kadarıyla e, Fitch şu anda biraz önce bahsettim görünümü. ...durağından negatife çekti. Hmm. Şimdi şu demek... ...dikkat et, ben de notunu indireceğim demek zaten. Her an indirebilirim. Yani bütün bu reformları yapmazsan... Şimdi biz ev ödemlerine saygı şey ...onun için bu açıklamayı yaptı zaten. Çünkü yani yarın fiçten de gelebilir. Yarın da yani şey laf icabı. Evet. Yarın gelecek. Yani olmaz artık bu kadar da olmaz. Yani benim düşüncem... ...şimdi görünümü negatife çekti fiç ...yaklaşık 3 hafta oldu... Benim fikrim herhalde bir yıl yani yapacaksan ya da yıl sonunu beklerdi. Yani bir üç ay bekler diye düşünüyorum ama yıl bitmeden Fitch'ten de bir indirim gelebilir. Şimdi bu üç dereceden, derecelendirme kuruluşları Moody's, S&P, Fitch yani bunlar çok fazla ayrışmak istemez. Bu bizim futboldaki gibi üç büyükler bunlar. <laughs> ama yani bu üç büyükler e, nasıl üçü böyle şampiyonla oynamak ister son dakikaya kadar. Ya yani bu 3 üç, üçü de böyle çok fazla bilimden ayrılmak istemezler. Şu anda S&P 2 e, yani S&P ve Fitch'in arası iki not var aralarında. E, onun için çok şimdi Moody's bir not indirdi. Yarın eğer daha da kötüleşirse e, bahsettiklerimiz bir not daha indirebilir. Yani sanki bir not indirdi burada bekleyecek diye bir şey yok. Ben ilerisi için konuşuyorum. Biraz daha uzun vadeye evet. geçiyorum şu anda. Ee, onun için fiçin e, yıl sonuna kadar evet not indirme ihtimali bulunuyor.